On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide, plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Oh, sacré Lucky Luke. Les hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
Ve şimdi geleneksel rodeomuzda sıradaki kovboyumuz Red Kit.
Red Kit nerede? Ona bir telgraf getirdim de.
Hey, oraya giremezsin, dur diyorum sana.
Basit bir rodeo yarışması postaları dağıtmama asla engel olamaz. Ay. Ya.
Ve yeni bir rodeo rekoru. Yeni rekorun süresi 15 saniye.
Size bir telgraf var Red Kit. Burayı imzalayın.
Teşekkür ederim. Teksas hapishanesindeki Warden'dan geliyor Düldül. Bize göre bir işi varmış.
Bize mi? Benim telgrafım nerede peki?
Şöyle diyor. Bir an önce gel.
Red Kit, Red Kit, rodeo kupanızı unuttunuz.
Önemli değil evlat. O sende kalabilir.
Teşekkür ederim.
Warden benden New Mexico'ya kadar mahkumlara eşlik etmemi istiyordu.
Red Kit, senden New Mexico'ya kadar mahkumlara eşlik etmeni istiyorum.
Bunu anlamıştım zaten. Yeni bir şey var mı?
<laughs>
Tam isabet. Bir çocuk için hiç fena sayılmaz değil mi kovboy? Silahımın olmaması çok kötü.
Evet, bu eski dostumuz Billy the Kid değil mi? Seni yaramaz Billy.
Hey, sapanımı geri ver. Bu haksızlık.
Artık senindir Red Kit. Buradan götür.
Nereye götürecek? Burada geçirmem gereken daha 1245 yıl var.
Billy haklıydı. Ama cezasının kalan kısmını Shenanigan'da çekecekti. New Mexico onu başka bir şey için istiyordu.
Beni asla oraya götüremezsin kovboy. İlk fırsatta kaçacağım.
<laughs> Yerinde olsam onu ciddiye alırdım. Bu yüzden sana yardımcı vereceğim. Red Kit'le git Rin Tin Tin.
Üf, keşke dostum Red Kit'le gitmeme izin verseydi.
Git Rin Tin Tin git.
Burada kalmamı istemesi umurumda bile değil. Ben en iyi arkadaşım Red Kit'le gidiyorum.
Şu ana dek bu hikayeden hoşlandım ama köpeklerle silahların olması kötü.
Kendine bir iyilik yap kovboy. Ve şimdi kaçmama izin ver.
Sen de kendine bir iyilik yap ve çeneni sıkı tut. Yoksa ağzına biber sürerim seni.
Biz köpekler her ne kadar anlamasak da güzel sohbetleri çok severiz.
Geceyi burada geçireceğiz. Gözünü ondan ayırma Rintintin. Ben de yemeği hazırlayayım.
Benimki sıcak çikolata ve kremalı pasta olsun. <laughs> İşte kaçmak için bir fırsat.
Aa, bu iyi adam kovalamacı oynamak istiyor.
Kaybolsana.
Fasulye yanmadan önce yakalasam iyi olacak. Evet, yakaladım. Fena değil. Güzel. Kendi zamanımı geliştirdim. 12 saniyede bir insanla bir köpeği bağlayıverdim.
Buna pişman olacaksın kovboy.
Hayır, sen pişman olacaksın ortak. Fasulyeyi yakmama neden oldun çünkü.
İğrenç. Kaçmama engel olamayacağına eminim kovboy.
Evet. İyi uykular Billy.
Hey, ne bu kasaba mı kovboy?
Evet.
Tahmin etmiştim. Beni burada tanırlar. Seyret. Hey çocuklar, benim adım Billy. En değerli şeylerinizi getirin.
Hayır, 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 hayır çocuklar, lütfen evinize dönün. Billy the Kid'den korkmanıza hiçbir gerek yok. O benim tutsağım.
Sen bir oyun bozansın.
Çok susadım evlat. Limonata içmek için ben bir kafeye gideceğim. Tabii sen de öyle.
Kendime bu şekerlemelerden alacağım.
Çalmak kötü bir şeydir Billy. Şekerleme istiyorsan sorman gerekiyor.
Şekerleme alabilir miyim kovboy?
Hayır.
Oyun bozan seni ah! Limonatadan nefret ederim. Ben sıcak çikolata istiyorum.
Sıcak çikolata mı? <laughs> Şaka yapıyor olmalısın.
Billy the Kid şaka yapmaz.
Biri de Kid mi?
Aa.
İçerideki içkiler berbat olmalı. Herkes kaçıyor.
Hadi Rintintin, geceyi geçirecek bir yer bulmalıyız.
Umarım kendime ait bir odam olur kovboy.
Evet. Şerife sorun çıkarırsan yarın sana şekerleme almam. Gözünü ayırma Rintintin.
Pis, pis, pis. Uslu köpek. Yakala.
Aa, bu sevimli adam şapkasını düşürdü. Biz köpekler geri götürmeyi çok severiz. Hıp.
Harika. Bu köpek kaçmamı sağlayacak. Bu işte tabancayla olduğu kadar keskin bir atıcıyımdır. Yakala oğlum.
Ha, bunun içinde iyi adamın başını ağrıtacak bir şey var. Onu çıkartayım bari.
Oh, hayır. Sen nasıl kaçmamı bekliyorsun ha?
Merak etme Billy, kaçmana yardım edeceğim.
Annem yabancılarla asla konuşma derdi yabancı.
Ben yabancı değilim. Adım Bert, Bert Marlowe. Yarın buradan çıkacağım ve sonra senin kaçmana yardım edeceğim.
Peki karşılığında ne istiyorsun yabancı?
Bert, adım Bert ve çalacağın her şeyin yarısını istiyorum senden.
Kaçmama yardım ederse ondan kolayca kurtulurum. Teşekkür ederim Bert. El sıkışalım. Anlaştık.
Biz köpekler numara yapmayı çok severiz.
Şimdilik bir sorun çıkmamıştı. Billy çok uslu duruyordu. Şekerlemeleri yiyeceğini sanıyordum. Sanırım yanılmışım.
Şekerlemeler için teşekkür ederim. Bert'ün izimizi takip etmesi böylece kolaylaşacak.
Aa, ne iyi bir insan. Bu şekerlemeleri bana bıraktı galiba.
Şekerlemeleri bir rahat bırak seni sefil köpek. Başka bir şey bulmam gerekecek. İyi dinle kovboy. Adım Beledeki. Buradayım. Buradayım.
Onun sesi. Oh.
Şimdiye kadar pusuyu kurmalıydı. Hangi cehennemde bu? İşini kolaylaştıralım. Merhaba.
Bir dakika evlat. Her an bir çığ düşebilir.
Evet, ilk pusumuz başarısız olsa da yeni bir şansımız var.
Evet, kampı burada kuracağız evlat.
Ya iyi fikir kovboy. İyi bir uyku çekersem kendime gelebilirim.
Sen orada yatıyorsun evlat.
Ama bu haksızlık kovboy.
Ben burada Şahin gibi gözcülük yaparken hiç kimse arkadaşım Redkit'in yanına yaklaşamaz.
Şimdi Redkit'in işini bitirebilirim.
Biraz sıcak çikolata al evlat. Uyumana yardım eder.
Ya, İğrenç. Bu şeyi içemem ben. Bu soğuk.
Dinle Düldül. Çakalların sesini duyuyor musun?
Acı çeken çakalların seslerine benziyor.
Redkit'ten kurtulmak o kadar da kolay değilmiş. Evet, Redkit'in burada durması gerekiyor. Kilometrelerce alandaki tek su kaynağı bu.
Kilometrelerce alandaki tek su kaynağı bu evlat. Burada durmalıyız.
Biliyordum, biliyordum. İşte durdular. Şimdi Redkit'in işini bitireceğim.
Nerede bu?
Redkit'in bu sefer ne kadar şanslı olduğunu görelim. <laughs>
Al işte başka bir mükemmel pusu yeri daha ama o adamdan iz bile yok. Oh.
Hadi yola çıkalım evlat.
Oh. Bu işten nefret ediyorum kovboy.
Nasıl dandik tabanca. Şimdi çalıştı.
Uzun bir günün ardından geceyi geçirmek için yakındaki kasabada durduk. En büyük kasabada.
Bu kasabadaki tek büyük şey sadece adı.
Kaçma girişiminde bulunmadığına göre bu gece otelde yatmana izin verebilirim.
Şu haksızlığa bakın, ben de kaçmaya çalışmıyorum ama dışarıda pislik içinde yatıyorum. Tabii elbette bunu umursamayan bazı hayvanlar da var.
Üzgünüm yabancılar, otelimiz dolu.
Otelimiz dolu da ne demek ha? Adım Billy the Kid ve oda istiyorum.
Billy the Kid mi? Ah.
Bu iyi insanlar kaçıyorlar. Berbat bir otel olmalı.
Çabuk olun, Kodes'te yatmak daha güvenli.
Hadi imzala kovboy. Benim için odayı sen seçersin. <laughs>
Şimdi tek yapacağım Billy'yi kodesten çıkarmak. Sonra malın yarısını alacağım. Bu hücre yıkma numarası her zaman işe yarar. Hadi. Oh, neredeyse her zaman. Önce şu anahtarı denemeliydim. Oh, Billy, seni kurtarmaya geldim.
Gürültüyü kesin. Bazı iyi vatandaşlar burada uyumaya çalışıyor.
Buradan gitmeliyim. Burası deli dolu. Biraz yardım almanın zamanı geldi.
Tren istasyonu şurası Billy. Yola trenle devam etmenin zamanı geldi.
Kusura bakma ama ben gürültülü trenlerden nefret ederim.
Aa, galiba yola trenle devam edeceğiz. İyi ama tren ne? Aa.
Treni ıskalamayacağını ummuştum. Şimdi tren onu ıskaladı.
Herkes trene, bir sonraki durak New Mexico.
Biz atların trende yolculuktan pek hoşlanmadığımızı söylerler.
Bu benim için de geçerli olacak. Bu yolculukta şimdiden iki nalımı kaybettim.
<laughs> Çok sevimli bir çocuk.
Öyledir.
Sizin mi?
Sadece bu yolculukta.
Ben su içmek istiyorum. Kendime sandviç alacağım.
Benim adım Brad Mastro. Sizinki nedir?
Adım Red Kit ve yalnız dolaşırım.
Peki bu örse neden gerek vardı kovboy?
Sadece işi garantiye almak için.
Bunun treni durduracağına emin misin?
Şu ana dek başarısız olmadı. O trende altın olduğuna emin misin sen?
Elbette. Yalan söyledim, yalan söyledim. Altın falan yok. Onlar altın ararken ben Billy'yi kurtardım. <laughs>
İşte geliyor.
Ya 2 saat erken geldik ya da yolda bir sorun var çocuklar.
Şu vagonu açıp altın sandığını alalım. İğrenç.
Burada altın yok. Sadece bir köpek var. Hadi gidip yolcuları soyalım.
İyi fikir.
Kötü fikir.
Red Kit.
Evet, silahlarınızı bıraksanız çok iyi olur.
Ne yapacağız?
Ne söylerse onu tabii.
Aa, bu benim en iyi arkadaşım Red Kit. Kucağına atlayarak ona küçük bir sürpriz yapacağım. Hop.
Rintintin.
İşte kaçma şansımız doğdu.
Kucağımdan iner misin Rintintin?
İşte kaçma şansım doğdu.
İşte Billy'yi kurtarma şansım doğdu.
İşte sonunda özgürüm. Bu işi tek başıma yapmalıyım çünkü hücre arkadaşım hala ortada yok. <laughs> Trenle aramdaki mesafeyi açmalıyım. Ondan kurtulana kadar duramam. Bu uzaklık yeterli.
Gerçekten de doğru söylüyorsun evlat.
Sen! <laughs>
Hadi bakalım Billy, treni kaçırmak istemiyorum.
Aa, bak kovboy, sanırım treni kaçırdın. <laughs>
Bizim için fazla güzel olduğunu biliyordum.
Hadi Düldül, posta arabasından uzakta sayılmayız.
<clears throat> Umarım öyledir dostum. Çünkü bu egzersiz beni öldürecek.
Demek ki Meksiko'ya arabayla gidecekler. Onları izleyeceğim.
Hey hey, sürücü!
Sakin ol yabancı. Bütün mallar sandıkta.
Ellerini indir ortak. Bu bir soygun değil.
Aa, neden onları soymuyoruz ki?
<laughs> Kaba misafirim için çok özür dilerim. Arabanızda bir yere ihtiyacımız var da.
Evet, neden olmasın ama arabamız gerçekten dolu.
Nasıl yani? Dolu da ne demek? Ben Billy the Kid'im.
Billy the Kid mi?
Billy the Kid mi?
Bütün bu iyi insanlar kaçıyor. Arabanın içi gerçekten rahatsız edici olmalı.
Aa, burası gerçekten çok rahatmış kovboy. Gerçekten çok rahatmış.
Red Kit o arabayı izliyor ama bu sefer Bert Malloy'u hiçbir şey durduramaz. Dur sürücü.
Yolda bir şey gördün mü kovboy?
Hayır.
Şu işe bak. New Mexico'ya geldik. O hapishaneye girmeden önce dostumuz Malloy harekete geçse iyi olacak.
Dostum beni o hapishaneye girmeden önce harekete geçsem iyi olacak.
Küçük bir kasabaya geldiğimizde posta arabasına eşlik etme görevim de nihayet sona ermişti.
Branco, New Mexico'dan önceki son durak.
Branco'nun sıcak halkı korkusuzdu ve yasalara saygılıydı. Aşırı derecede saygılıydı.
Hey yabancı, köpeklerin kaldırımda dolaşmasına izin vermiyoruz.
Ha, özür dilerim, bunu bilmiyordum. Branco'nun halkı yasaları çiğneyenlere karşı çok sabırsızdı.
Hey! Şekerleme! En sevdiğim şey. Hey! Ne oluyor burada ha? Söylesene.
Aa, eli uzun birini yakaladım.
Beni bıraksan iyi olur ahbap. Ben Billy the Kid'im.
Ben de Onion Fresh'im. Burada onun gibi çakalları hapse atarız.
Biz de zaten bunu yapacağız ortak.
Bu kanun kaçağını getirdiğin için teşekkür ederim. Duruşma gününe dek ona iyi bakacağım.
Buna sevinirim. İhtiyacın olursa ben otelde olacağım.
Ha, bir şey unuttunuz Red Kit. Köpeklerin etrafta dolaşmasını sevmeyiz.
Ha, tabii bunu unutmuştum şerif.
Hiç bu kadar bir gün içinde kucağa alınmamıştım.
Şu işe bak. Sağlam hücrelerden nefret ediyorum.
İştahını bunun için sakla evlat.
Vay canına. Bu harika.
Hadi ye.
Ve şurup. Ama şurubun tadı biraz tuhaf.
Şurup mu? O New Mexico'nun acı biber sosu. Özellikle çok acı. İster ye ister yeme.
Yemeyeceğim işte, yemeyeceğim. Şurup istemiyorum. İşte ben buna gerçekten acı derim. Şimdi Red Kit'ten uzaklaşmamın zamanı geldi.
Billy the Kid'i hapisten çıkarmanın zamanı geldi.
Billy the Kid hapisten kaçtı.
Yine geç kaldım.
O suçluyu bulmak için gönüllüye ihtiyacım var.
Ben varım Şerif. Kanun kaçaklarını sevmeyiz. Evet, yakalayalım onu.
Güzel. Aranızda silah olmayan var mı bakayım?
Benimkini evde unutmuşum.
İşte her zaman yedek silah taşırım. Gidelim, yürüyün.
Hadi onu yakalayalım.
<laughs> Onları kandırdım, bir silahım oldu.
Bu taraftan acele edin.
<laughs> Şimdi Red Kit'i bulacağım.
Ben yalnız bir kovboyum ve evinden de çok çok uzaktayım.
Red Kit'e bir telgraf var. Lütfen rahatsız olmayın Sayın Red Kit. Sadece burayı imzalayın.
Teşekkür ederim. Ha ha kovboy. Stop. Kaçmayı başardım. Stop. Beni gösteri alanındaki eski ahırda bul. Stop. İmza ha ha. Billy the Kid. O çocuğun başı belaya girdi.
Aa, teşekkür ederim. Size iyi gösteriler Bay Red Kit.
Mesajını aldım evlat. Dışarı çık ve bir yetişkin gibi dövüş.
Yetişkinmiş. Ben asla bir yetişkin gibi dövüşmem. Bu yüzden bana çocuk diyorlar.
Bu sefer Billy the Kid'in kaçmasına yardım etmeme hiçbir şey engel olamaz. Ve ona yardım edeceğim. Tabii onu bulabilirsem.
Dışarı çık Billy. Yoksa ben içeri gireceğim.
Hoşça kal kovboy. Artık şansın kalmadı.
Billy, Tanrı'ya şükür seni buldum.
Git buradan Maloy. Adamın pusu kurduğumu görmüyor musun? Bir de sesini çıkartıyorsun.
Bana pusu kurulduğunu görüyorum.
Lütfen bana kızma Billy. İki silah bir silahtan iyidir.
Gerçekten mi? Şimdi hiç silahımız yok.
Ama Billy... Ama Billy...
Kes sesini.
Bu işi aranızda hallettikten sonra ellerinizi kaldırır mısınız lütfen?
Lütfen sessiz olalım. Bu mahkemenin saygıdeğer jüri üyeleri Billy the Kid'i at yılanı çalmaktan suçlu buldular. 2 yıl önce böyle bir şey yoktu.
Ne?
Ne?
Bunun için $5 ödemeniz gerekiyor.
Şu işe bak. Yüzlerce kilometre yolu bu ceza için mi geldik yani?
Bana soracak olursanız bu kasaba yasalara yasa dışı olacak kadar fazla uyuyor.
Git oradan at. Kaldırıma park etmek yasaktır.
Dediğimi anladınız mı? Ha?
Hey, bana hiç bakma kovboy. Çalmama izin vermediğinden tek sentim bile yok.
Benim de yok evlat. Seni getirme ücretimi henüz almamıştım ben.
Dert etme Billy. Serbest kaldıktan sonra bana olan borcunu ödeyebilirsin. İşte sayın yargıç.
Çok teşekkür ederim dostum. Ben de seninle konuşacaktım. Billy the Kid'i hapisten çıkarmak için yasa dışı yollara başvurduğundan saygıdeğer jüri üyeleri seni 67 yıl hapse mahkum etti.
Şu işe bak. Dışarı çıktığımda 90 yaşında olacağım. Seni Red Kit'ten kurtarmak için fazla zamanım kalmadı.
Git işine adam, Red Kit'le benim hiçbir işim kalmadı. <laughs>
Sen dolandırıcının tekisin. Senin için yaptıklarımdan sonra. Ha?
Bu ikisi sakinleştikten sonra sakıncası yoksa bu ikisini yine tekrar hapishanesine götürebilir miyim? Tabii sizin izninizle şerif.
Suçlu senindir Red Kit.
Senin yüzünden ne güzel mahvettin.
Hep senin suçun, hayır senin. Beni rahat bırak.
Hoşça kalın Şerif. Bu çakallara çok iyi bakacağım, söz.
Köpeğinle de ilgilen. Serbestçe sokaklarda dolaştığı için $5 ceza alacaktı ama bu sefer gitmesine izin veriyorum.
Çok teşekkür ederim Şerif.
Bu sevgi dolu kasabada sürekli kucaktan kucağa dolaşıyorum.
İyi işte Red Kit. Billy the Kid'i getirdiğin için teşekkür ederim. O tabii yeni dostunu da.
<laughs> Hiç önemi yok. Hoşça kal Warden. Gözünü onlardan ayırma Rintintin. Ben gitsem iyi olacak.
I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home.